Arkadaşlar merhabalar, günaydın herkese. Meteoroloji uyarı yapmıştı. 3-4 günlük buzlanma olacak diye. Görüyorsunuz yerler şu anda kırağı düşmüş vaziyette. Buz komple. Bembeyaz zaten kar yağmış gibi. Şimdi hayvanlarımızı bu durumlarda dışarıya çıkartmıyoruz. İki sebepten dolayı. Birincisi hastalık, ağızlarda yaralanma, buz olduğu için ağızda yaralanma veyahut da farklı hastalıklara sebep olabiliyor. Ondan dolayı bu tür havalarda, zeminlerde hayvanları geç çıkartıyoruz dışarıya çözüldükten sonra. İkinci sebebi de merayı da ıslah etmiş oluyoruz aslında bir bakıma. Neden? Şu an buz, hayvan gezerken dokunduğu anda bu çimler kırılıyor, otlar kırılıyor. Yani kırıldıktan sonra da tahmin edersiniz işlevini yitiriyor. Zaten yağmurlar düzgün yağmadı, zayıf toplamaya çalışıyor kendini. Ondan dolayı çıkartmıyoruz. Bu işe başlayacak, yeni başlayacak arkadaşlarımız, arazi bakan arkadaşlarımız şuna dikkat etmesi gerekiyor. Bakın şimdi karşı taraf çözüldü, çözülmeye başladı. Ama bizim bölgemiz görmüş olduğunuz gibi gölge ve hala buz. Biz burada dün mesela aynı şekilde zemin 11-11.30 gibi çıkartabildim hayvanları, anca çözüldü. Neden? Bizim arkamızda bir tepe var. Bu tepe güneşi kesiyor. Ondan dolayı bizim bölgemize buzaltı deniyor. Ama karşı tarafa da görmüş olduğunuz gibi güneşe karşı, güne karşı deniyor. Ama muhtemelen bizim yerel tabirimiz de olabilir ama vesaire bir yükseltinin arkasında olmasın. Mümkün olduğu kadar güneşe karşı, yani doğuşunu rahat alabilen, erken vakitte alabilen bir yer olursa çok rahat eder. Örnek veriyorum, bizim ahırımız karşı tarafta olsaydı görüyorsunuz. Yani tahminim bir yarım saat içerisinde bu hayvanları biz çıkartabilirdik. Neden? Çözüldü. Ama bizim bölgemiz, benim bütün bölgem sonuçta kiralık olduğu için şu an çok şey yapmıyoruz, çalışmıyoruz. Ondan dolayı şu anda biz 11-11.30 sularında anca çıkartacağız. Aklınızda olsun, arazi alacaksanız eğer yani böyle güneşi çok rahat erken vakitte alabilen yerleri tercih ederseniz rahat edersiniz. Tabii yol çok önemli. Yani bir şekilde yolu olsun çünkü koyunların yem nakli, otların nakli, kuzuların yemi, sürekli bir yem giriş çıkışı olacak tesisinize. Ondan dolayı yol çok önemli. Olsun varsın gerçekten demeyin, çok önemli yol. Yani bakın şu an biz de sıkıntı yaşıyoruz. Hatta atı ondan aldım. <laughs> Yani kış olduğu zaman yağmur, çamur vesaire gerçekten hayvanları araç giremiyor yani. Kayıyor. Zaten meraları da içinden geçiyoruz. Merayı da bozuyoruz. Gerçi geçemiyoruz da geçsek de bozarız yani, onu demek istedim. O yüzden yol çok önemli.
Ve asıl hani doğal etken olarak da bu güneş olayına çok dikkat edin. Hazır yakalamışken de göstermek istedim. Bakın karşı taraflar ne güzel. Ama biz burada komple, bize daha zaten güneşe düşmedi. Benim ta alt tarafta kalıyor. Şöyle göstereyim. Şu tek gördüğünüz karşıdaki büyük ağaçların altına kadar bizim yerimiz. Daha yeni yeni düşüyor ama tabii düşer düşmez de boz çözmüyor. Öyle. Herkese iyi günler. Böyle bundan sonra vlog tarzında olacak. Kısa kısa bilgilerimizi, tecrübelerimizi böyle paylaşacağız. Bunu yakalamışken paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Üretim çılgınlığına devam. Üretmeliyiz arkadaşlar. Üreteceğiz. Çalışacağız. Örnek olacağız. Sizler başlayacaksınız. Sizler paylaşacaksınız. Böyle böyle üretmeliyiz. Tüketim toplumundan çıkmalıyız. Sonumuz iyi değil. <laughs> Görüşmek üzere.